Herkese selam. Bugün arkadaşlar G T A San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere arkadaşlar küçük resimde gördüğünüz gibi o silahlara sahip olacağız. Hile kullanmadan bedavaya sahip olacağız arkadaşlar. Bu bir yan görevdir. Ee, arkadaşlar bugün video izleyeceğiz. Batinfoz adlı kullanıcının videosunu izleyeceğiz. Bu arada orijinal linki aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o silahlara nasıl bedavaya sahip olabileceğiz? Her zaman o silahlar gelecek orada. Hani sizler arıyordunuz zaten bunu önceden. Ben bunu nasıl yapabilirim diye düşünüyordunuz. Ve bu videoda da bunu sizlere arkadaşlar göstereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hemen başlayalım videomuzu. Ee, şöyle sesini kısalım. Adam e, farklı bir dil konuşuyor, İngilizce konuşuyor herhalde. Bu arada arkadaşlar videomuza like atarsak çok mutlu oluruz. Ee, şimdi evet şöyle kamera görevleri var arkadaşlar. Bu kamera görevlerinden sonra e, o silahlara bildiğiniz bedavaya sahip olabileceğiz. Hilesiz, hurdasız sahip olabileceğiz. Eğer bunları yaparsak dediğim gibi e, alabilirsiniz. Herhalde bir yer kaydettiniz, hani sonra geldiniz tekrar o silahları orada olabilir. Öyle bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Orayı tam bilemeyeceğim ama yine de sizlere bedavaya silahlar olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bunu gösteriyor kısa kısa. Ben şöyle videoyu biraz ileri atayım. Evet, şimdi gösterdi. elli tane arkadaşlar şeyimiz var total. İlk olarak San Fierro'yu inceliyoruz. Evet, San Fierro'da burada arkadaşlar kameramızı alacağız. Bakın zaten zaten adamlar buraya gelmiş, demiş ki kamerayı al buradan, sana orada bedava silahlar vereyim. Evet. Burada ilk olarak snapshot'ı falan çekiyor. Bunu gösteriyor, tanıtım burası. Evet, burayı birazdan geçeceğiz ve video da donuyor, Allah Allah. Anlamadım. Neyse, snapshot bir gördüğünüz gibi arkadaşlar ortada tam orasında kırmızı noktasında. Buraya giderseniz orada fotoğraf çekebilirsiniz. Kamerayı alın elinize ve yukarı bakın. Snapshot biri böyle çekebilirsiniz. Köprünün herhalde üstünde o. Evet, havalimanı tam önündeyiz arkadaşlar. Burada da San Fierro havalimanı. Şurada hemen çekiyorsunuz. iki oldu bu. Evet. Böyle böyle güzel şekilde haritada göstermiş. Bakın şuraya da arkadaşlar şekil roket var altta. Orayı da alabilirsiniz roketi. Hep sizlere silah ipucusu olmuş oldu. Evet. Havalimanı tam şeyindeyiz, içindeyiz. Geldiniz oraya, yap çektiniz orayı. Evet, burada da arkadaşlar herhalde alt geçitteyiz herhalde. Evet, alt geçitteyiz. Üstündeyiz yani. Orayı da çekiyoruz. O şekilde çekebilirsiniz. Evet, sonraki de hemen zaten oralarda, o kısımlarda. O hemen süs havuzu, göl de diyebiliriz tam olarak bilmiyorum. Havuzu da oradan çekin. Adam bunları size haritada göstermiş. Siz de oraya giderek çekebilirsiniz. Evet, snapshot yine tam olarak burada B T A'dan anlayanlar anladı. Çünkü burada doyurduk B T A'da. Evet, burayı da çektik.
Evet, şimdi de böyle bir köprümüz var. Kırmızı noktamız orada. Çok güzel şekilde burayı da çekiyoruz. Orayı niye havayı çektik ki, Allah Allah, saçma olmuş o. Evet, bir sonraki kısımda herhalde orası üniversite diye düşünüyorum. Kilise de olabilir, tam bilemeyeceğim. Bilemiyorum. Bu arada akşam burnum tıkalı. O yüzden de burnumdan konuşmuş gibi oluyor. Evet, orada hemen çekebilirsiniz yanından. Evet, burada da bembeyaz bir yer var, orayı çektik. Evet, hemen yine onların yanlarında böyle. Evet, bu bahçeyi hatırlarsanız hemen onun üstünden çekebiliyorsunuz. Evet, burası da e, bildiğiniz üzere şey e, yere, sokağa. Baston sokağı diyorum ben ona. Baston var çünkü orada. Evet, buraya da kırmızı noktalar çekebilirsiniz. Ya bunu arkadaşlar yapın. Sizlere bedavadan silah verecektir. Zaten video sonunda gösterecek. Evet, böyle teker teker göstereyim ben bunu. Sizler gidip çekin bunları. Hilesiz bir, şey, bir şekilde yüzde yüz oyunu tamamlayın arkadaşlar. on altı. Bunun üstüne çekildik. Güzel. Evet, burada tam da kırmızı bir nokta üstüne geldi ve tam olarak da orayı çektik. Evet. Snapshot on sekize geldik. Burası da herhalde otelin önü. Bayağı ünlü bir otelin önü herhalde. Evet, on dokuzda herhalde şeydeyiz. Burası ne oluyor ya? Üniversite mi oluyor burası? Ev oluyor ya. Fabrika da olabilir. Evet, burada da meydandayız. Ben buraya meydan diyorum. Meydanda benziyor. Kilise herhalde orası. Onu çekiyorsunuz. Saray da olabilir. Tam olarak bilemeyeceğim. Evet, Snapshot yirmi birde onun arkası herhalde oluyor. Onu çekin. Evet, Donut'tayız. Donat'tayız daha doğrusu. Videoda aksamalar, donmalar var ya. Bilgisayarım o kadar kötü ki abi, video çekerken böyle kastırıyor aslında. İnterneti mükemmel. Ha, donmuyor bin seksen p'de videolar. Video geçerken abi böyle takılıyor. İşlemci ısınıyor arkadaşlar. Fazla ısınıyor. E sizler bunu dikkatli olarak izleyin. Kırmızı bakın. Kırmızı var. Kırmızı noktalara bakın abi. Geçin oraya. Fotoğrafınızı alabilirsiniz. Zaten adam gösteriyor bakın. Orayı çektik. Evet, China sokağı. Çin sokağı. Bu yüzden Cin sokağı ya da Cin sokağı falan zannediyorum bunu. Ç yok ya. Evet. Burger King'e shuttle daha doğrusu. Evet. Burada da köprümüz. Kırmızı köprümüz. Köprü daha açılmamış bile. Evet, oraya da fotoğrafını çekiyorsunuz. yirmi sekiz. Bir tane daha mı çekeceğiz burayı? Ha.
Orayı da çektik. yirmi dokuz. Orayı herhalde göstermemiş ya bize. Aynen. Burada denizaltı var. Denizaltına güzel şekilde çekiyoruz. Onu keşke içine girebilsek ya. Çarpabilsek. Evet, Snapshot otuz bir. Burada P R altmış dokuz arkadaşlar üstünü çekiyoruz. Ryder'dan hatırlarsanız. Burada ölmüştü kendisi. otuz ikide kayalıkların tam tepesinde. Evet. Hem bak şöyle iyi olmuş oldu. Burada arkadaşlar videoyu kesmek zorunda ben kalmıyorum. Abi bize yardımcı oldu bu arada. Teşekkür ederiz kendisine. Videoyu kesmek falan öyle bir şey yok. Bildiğin akıyor video. Bazen donuyor, akıyor ama. Akarak gösteriyor. Videoyu ben kendim kesmek zorunda kalmıyorum. Diğer YouTuber'lar kesmek zorunda kalıyor. Onlar zorluk oluyor. Bakın buraya üstüne çekiyorsunuz. otuz beş. Ha, burası bizim garsonculuk yaptığımız yer. Victim. Pizza var burada. Pizzacı var. Ha, bunu tepesine çekiyoruz. İyi. Böyle çekiyoruz. Burada bizim sevgilimizin evinin tam bir ofis herhalde burası. Sokağında bir ofis var. Evet, burası herhalde kilise olması lazım. Bayağı da bir kilise var oyunda ya. Evet, onun arkasında bir binayı çektik. Yanlış bilebilirim kilise falan da. Siz yine de arkadaşlar, aa, onun bir bina olduğunu anlayın. Evet, buraya da güzel şey sokağı burası. Bahçesi bilmiyorum artık. Yolda diyebiliriz. Fark etmez. Böyle heykel var. Allah Allah, ben o heykeli ilk defa fark ediyorum. Bir dakika ya. <laughs> Allah Allah. Orada bir heykel, insan figürü var mıydı orada? Bunu yıllar sonra fark ettim. Allah Allah, bak yeni bir şeyler de olmuş oluyor. Evet, kırk bire geldik. Burası zombi tekeli arkadaşlar. Olduğu kısım D N A modeli var orada. Orada heykelin olduğunu ilk defa gördüm. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, burada da aa, böyle bir yer var. Orayı da çektik. Güzel. Evet, bu arada e, bu fotoğraflar San Fierro'da. Los Santos'da falan yok. Bildiğiniz San Fierro şehrinde arkadaşlar bu fotoğrafları çekiyorsunuz ve C J'nin evinin garajının önünde de sizlere hediye olmuş oluyor. O fotoğraf makinesini oraya boşuna koymazlar. Yani her türlü bir kolaylık veriyor oyun size. Bazı görevlerde bile yanlarına araba koyuyor. Evet, burada inşaat kısmı var, çekiyor orayı. kırk beş. Evet, burada da tren yolu var. Tren durağı işte, çektik orayı da. Fotoğraf makinesi olduğu kısım zaten orası. Evet, burada da fabrika olduğu kısım var. Gaz tüpleri herhalde onlar. Çektik onları, güzel.
Kompresör var artık ne-, neyse. Evet, burayı da motor görevinden hatırlarsınız. Onun üstünde çekebiliyorsunuz. kırk sekiz oldu. Evet. Şimdi de böyle bir benzincinin üstüne çekiyoruz. kırk dokuz oldu. Son olarak da ellinci fotoğrafımızda San Fierro'nun liman kısmında kalıyor. Ee, evet böyle. Orada deniz üstünü çekiyoruz. altmış dokuz yazıyor. Bunları altmış dokuzdan belki çıkartabilirsiniz. Evet, all snapshot taken. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi sürprizimize gidelim. Ve görüldüğü üzere bütün fotoğrafları çektik. Ve arkamıza bakın. Arkamızda silahlar mevcut arkadaşlar. O silahları bedavaya alıyor, alabiliyoruz hilesiz bir şekilde. Bunları çekersek, bu fotoğrafları çekersek alabiliyoruz. Hiç zor değil. Zaten San Fierro şehrinde arkadaşlar. Hemen dolaşıp fotoğrafını çekin ve bu silahlara sahip olun. En önemlisi sniper olması, Uzi olması, pompalı tüfek, bomba. Bakın bunlar önemli silahlar. Hani M dört yok da neyse o artık paranızı alırsınız. Sniper çok önemli. A W P yani bomba çok önemli. Öyle gösterebiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayalım. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki G T A videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.